Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 100 abone özel bu kaskı parçalayacağız. Ve kameramanımız da Yasin. <laughs> Evet, şimdi burada silahlarımızı gösterelim. Çok fazla silahımız var.
<laughs> Çünkü tam bir YouTuber'ız.
Ama bir de bonusumuz var. Bunu yukarı çek bakayım Yasin.
<laughs> Üçüncü kat.
Çatıdan aşağı bırakacağız. Dördüncü hatta.
Yani 4 de diyebiliriz.
Evet, şimdi Yasin videoyu durdur istersen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk testimiz Minecraft testi. Kırılmıyor galiba. Şimdi diyelim ki bu kask elimizde şu anda. Elimizden böyle bir anda şöyle koşuyorduk. Şöyle. Düştü diyelim. Adam inşallah kırılmamıştır. Video 10 dakikayı geçme.
<laughs>
Bakalım. Gözüküyor mu?
Hiçbir şey olmamış.
Şöyle. Köpükten bu arada. <laughs> Çok sağlam.
Evet arkadaşlar, böyle konuşuyorum ki video 10 dakika olsun.
<laughs> Evet, şimdi mesela diyelim ki bağlamadık.
<laughs>
Kafamızda böyle duruyor sadece. Nasıl oldu?
Kafa hizasından düşerse ne olur?
Aynen, kafa hizasından şöyle fırlatacağım bir anda. Çok sert oldu. Çok sert.
Bu çok sert oldu. Biz bir deneme yaptık, şuradan attık. <laughs> Ben yanlış.
Aynen arkadaşlar, yukarıdan aşağı attık. Kırılmadı.
Yani daha işimiz var gibi de gözüküyor.
Hala bir şey yok.
Bir şey yok. Olsa olsa zaten bu çıkar. Bunu da diyorsunuzdur belki, niye bize vermiyorsun?
Ha, bu da çıkıyor zaten.
Ne yapacaksın oğlum? Small boy zaten.
Küçük zaten. Şimdi yavaştan silahlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk silahımızı şöyle şu olarak seçtik. Normalde arkadaşlar
Heykeltıraşlar yapıyor.
aynen yani onun gibi bir şey. Böyle çekişte bunun arkasına vura vura böyle duvarları falan şey yapıyorsunuz, kazıyorsunuz. Ama biz çekici ayrı olarak kullanacağız. Evet arkadaşlar, ilk silahımızı bu olarak seçtik. Şimdi ben bunu vuracağım. Allah'ım inşallah sekmez yalnız. Sekerse gözüme falan gelirse. Başlıyorum.
Atma oğlum, manyak mısın?
O geldi mi oğlum?
Deldi büyük ihtimal. Yok lan, sekti.
Yok, deliklerinden mi geçti?
Aynen galiba.
Delindi. <laughs> Delindi şöyle göster.
Delindi ama yani
Vurayım mı daha?
bence şey ya iki kere daha vur.
Diğer silahları da mı deneyelim? Bir tane daha vurayım.
2-3 kere daha vur.
Bir daha delindi. Tam bu kadar yeter. Diğer silahları da kalsın.
Tamam, bu kadar yeter çünkü daha diğer silahlarımız da var.
Şimdi kullandığımız silahları buraya ayıralım.
Yani oraya ayıralım. Kanka ayağını da oraya koy.
Şimdi
Ayakla bastın falan. Ayağını da oraya koy. <laughs>
çekiç.
Sonra da şeyle dene kanka.
İlk başta normal yüzüyle vurayım, sonra arkasıyla vurayım.
Sonra da bunu şey yap. Bir de onu da kombin yap bir de kanka.
Aa, olabilir. Kombin. Şimdi bunu vuruyorum.
Vur, sekmesin ama dikkat et.
Haydi bismillah.
Güçlüyüm. Aha gel. Çatlattım.
Ne oldu?
Şöyle çek. Şurası çatladı arkadaşlar.
Kamera netlesene ya. Netlemiyor. Hı.
Gördüğünüz gibi. Şimdi arkasıyla iki kere daha vuruyorum. Sonra bence kırılmasın.
Arkasıyla bir kere vur bence. Fazla şey yapma. Aynen fazla kırılma.
Kıyamıyorum ya. Hayatımda ilk defa. Arkadaşlar burada bu beni çekersin. Arkadaşlar burada bu video 100 abone özel. Daha çekilişimiz de olacak. Muhabbet kuşu çekilişi yapacağız. Ama şey benim muhabbet kuşu çakalım var. Onun videosunu çekmedim. Onu da gelir isterseniz eğer. Onu biz eş aldık biz. Onun yavrularından en kötü onun yavrularından birini size vereceğiz. Yani ama yine de birinize muhabbet kuşu verilecek.
Veyahut da civciv. Bir de şey olacak.
Yavru ele alışkın verilecek yani.
Hani civcivler var böyle şey.
Ele alışkın
Kuluçka makinesi falan. Onlardan olursa.
Ben size çekiliş şartlarını bir yavrularımız olsun o zaman söyleyeceğim. Bir video atacağım. Ama merak etmeyin. Çok en kısa zamanda gelecek işte. Arkasıyla vurduk mu?
Arkasıyla vurmadın daha.
Tamam vuruyorum şimdi.
Ne oldu bir bakalım.
Fena delindi delindi.
Yok bu kafaya bir hasar vermez ha. Sıla.
Oo.
Şu tarafa da birazcık göç atmış gibi.
Orayı bununla vurdum.
Oraya bununla vurdun anladım da buraya vurmuş. Buraya da birazcık hasar uygulamış gibi.
Aynen.
Şunu da atalım.
Şimdi kombin mi yapıyoruz?
Bir kombin yap bakalım.
Şimdi ise sırada kombinimiz var. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle. Kıyası vuruyorum.
İki kere vur kanka.
<laughs> Nerede?
Tamam. Ya.
Şöyle bir çeksene, şöyle bir çeksene. <laughs> Abi ya.
Ama kafaya iç tarafa bir hasar yapmamış fark ettiysen.
Var mı orada? İç tarafta şu anda hiçbir hasar yok. Şöyle göstereyim.
Ya anca şuradan bir şeyden girmiştir yani.
Onları sökmeyelim.
Hiç sökmeyelim.
Şöyle hiçbir hasar yok.
Yani.
Tamam şimdi <laughs> şurada açtığımız deliği de görelim.
Yani birazcık daha vursaymış.
Burada.
Bir dakika. Ne birazcık daha vursaymışız yani şey olurmuş.
Delir.
Aynen deler.
Şimdi bu ikisini de koyuyoruz oraya.
Tamam.
Başladı mı?
Başladı başladı.
Arkadaşlar sıradaki şey silahımız bu. Birazcık hızlı olacağız. Çünkü şarjımız bitiyor.
İngiliz çekici.
İngiliz anahtarı.
Anahtarı. Aynen.
Şimdi bunu da iki kere vuruyorum. Sonra son kalan iki silahımıza geçer. Sonra da en sonunda yukarıdan atarız kırılmazsa.
O da olmazsa markayı veriyoruz.
Hadi.
<laughs>
Vuruyorum.
Bir kez daha.
Tamamdır.
Oha.
Bir kez daha dikkati çekelim. Şuradaki kırık zaten önceden olmuştu.
Buralar gitti.
Buralar gitti. Üst birazcık koruyor. Yani çocuklar için iyi ya zaten.
Bir kez daha vurayım mı?
Kafana bir şey düşecek hali yok. <laughs> Yani olabilir.
Bir kez daha vurayım mı? Oy.
Bu sefer çok feci göçüktü.
Of.
Ben de bir tane deneyebilir miyim?
Al bakalım. Kameraya. Vur bakalım. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir göster.
Güreşçinin gücü.
<laughs> Kask gitti şu anda.
Ya ben keşke sağlam vurmayaydık. <laughs> Video 10 dakika olamayacak.
<laughs> Neyse neyse. <laughs> Şimdi şöyle bırakıyorum kamerayı da Yasin'e. Şimdi kayıtta mı? Az kaldı böyle ölüyordum. Şimdi bunu da oraya bırakalım. Ah, arkadaşlar sıradaki <laughs> silahımız kırık bir kürek. Oha, örümcek ağ tutmuş. Çeksen. <laughs> Ne zamandır oradaysa. Şuradan aldık burada, şuraya da çek. Ne zamandır orada Allah bilir. Şimdi vuruyorum buradan.
Dur kanka.
Hazır mıyız? 3, 2, 1. Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Çünkü içe doğru göçük ya biraz.
Bir kez daha vuruyorum. Şöyle vurayım mı yan?
Tamam vur.
Kırıldı bence. Oo.
Ortadan ikiye. Ama inşaatın oraya gitmezseniz kafanıza bir şey düşmez.
Şöyle bak. Bakın. İçine çek.
<laughs> Hiç birazcık gitmiş.
Gitmiş, köpükler çıkıyor artık. Şöyle koyalım buraya. Bunları sonra alacağız. <laughs> Şöyle cırt cırt gibi bir şey de çıktı.
Kazmaya benzemiş ha bu Minecraft'ı.
Aa. Tıkıt. Neyse. Şimdi
<laughs> Şimdi ne yapacaksın? Onu açacağım mı? Keseceğim mi?
bir de keseceğiz. Sonra en son yukarıdan aşağı atacağız. Kayıttayız. Sıradaki silahımız testere.
Dedemden bana kalan emanet.
Bak şöyle de bir test daha. Kırıldı şu an.
Evet arkadaşlar, bomba efekti koyuyoruz.
<laughs> Vuruyorum şöyle. Kırıldı parçası.
Bakalım.
Bir daha vuruyorum.
Ha bence
Hasar yani bayağı çıktı. <laughs>
bayağı of, ortadan ikiye gitmiş bildiğin ya. Şuna bakın arkadaşlar. Bence yukarıdan atmaya gerek kalmadı ama bence de atalım.
Bence atalım. Aşağıdan çeksen ben yukarı çıkayım.
Kafama gelirse seni döverim. Dur bir dakika kanka, bisikletle de atlayalım.
Yok sen şu tarafa falan gidersin.
Ondan sonra da bisiklet yapalım.
Gerek yok. Tamam bakalım.
Tamam.
Sen de geliyor dur.
Arkadaşlar durdurun.
Geliyor.
Arkadaşlar atıyor şimdi.
Bismillah. Çekilin.
Çekiliyorum. Arkadaşlar cidden mahvoldu ya.
Yakından çekelim.
Dur bir bakalım kısa. Bakış yapalım. Bildiğin öldü ya. Son bir kez de bisikletle üzerinden geçmeyi deneyebiliriz. Bence. Tam olarak bilmiyorum. Bir.
Evet arkadaşlar şu anda Hüseyin arkadaşımız yukarıdan barda nereye attım be?
Manyak ya.
Çalılara attım be.
Çalılara attığın için hiçbir şey olmaz ki. Bir de kanka ben bisikletle üzerinden bir tane geçmeye çalışayım şu kaska.
Ben nereden bulacağım? Kask.
Bence gerek var kanka. Hadi hadi.
Bir tane tekme basayım mı?
Dur kanka basma.
Şu hale bak, sen bunu yakından çektin mi?
Çektim kanka çektim. Kanka sen bir al kanka.
Şöyle bir tane vurayım mı?
2 dakika ben üzerinden mi geçeyim?
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar şu anda Yasin bisiklet üstünden geçecek. Ay. Yani <laughs> abi kasktan geriye hiçbir şey kalmadı şöyle. Baya yani. Neyse arkadaşlar şarjımız bitmeden biz hemen videoyu sonlandıralım artık. %1 şarjımız var. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.